Evet arkadaşlar, canlı oyun olaraktan dokuz, dokuz e, parkurluk serinin sekizinci bölümündeyiz şu anda. E, şu an işte hazırlığımızı tamamladık. Evet. Gazi, ne yapıyorsun sen orada?
Anlat, dinliyorum Pampa.
Ne anlatayım?
Bu bölümde mesela suya düşüp ölebiliriz.
Evet.
Torrentler öldürebilir. Zıplama yok.
Zıplama yok.
Neyse bilmiyorum artık. Hortum yok. Ne hortumu? Kanalizasyon hortumu.
Bu ne lan?
Lazer var. Zıplama var.
Hmm.
Hızlı koşma var. Doma, doma, domalma yok.
<laughs> Evet, devam edelim arkadaşlar.
Ama sen burada domalabilirsin.
Uhu. Oba. Gazi, o tabak çanak sesleri ne acaba?
Dondurma yiyor.
<laughs>
<laughs> Yalıyorum. Hacı. Neredesin sen?
Ben şu an buralardayım ya.
Ben <laughs> geri gitmişim yanlışlıkla.
<laughs> Ha, ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum şu an ama.
Oğlum bu nasıl bir bölüm lan?
Hmm, bak buna basınca böyle bir şeyler oluyor.
Buna basınca da duvar açılıyor.
Kapı.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Niye? <laughs>
Fışkırttın üstüme fışkırt hayvan. Parçala beni hayvan. Fışkırt bana fışkırt. Uf yeah. Bak bak.
Heh.
O düğmeye basılı kal sen. Hayvan. Oo.
Oo.
Kırmızının sana.
Lan.
Şimdi ben hızlı koşacağım.
Hı. Sonra.
Sonra sen. Anladım ben. Ne olur evet de. Kardeşim hareket çekmiyor bana.
Lan.
Bu çapraz <laughs> neredeyim lan ben? <laughs> Ben bölüm böyle geçeceğim.
<laughs>
Harbiden bunu daha önce kimse yapamamıştır kardeş. <laughs> Aa, za böyle biz böyle geçeceğiz da.
Lan.
Gel hadi, bitti oyun. Yendik. <laughs>
Harbi mi lan?
Let's go.
Yok acı ama lazer falan yapmamız lazım ya.
Hadi.
Şimdi ama sen buraya gelmen lazım işte.
Ben buradayım zaten. Arkandayım.
Bak. Tıklasan oraya, ben yanlış <laughs> çapraz uçtum herhalde. Niye öyle bir şey oldu anlamadım ama.
<laughs> Yine aynı şekilde.
Tamam, ben yine buradan hızımı alabilir miyim diye düşüneyim. Ulan tam ortaya açamıyoruz bak. Heh. <laughs> Pardon.
Fışkırtıyorsun yine ya.
Aa, gördün mü?
Vay anasını.
Kurallara aykırı bir şekilde geçtik. <laughs> Sen buraya portal deliği açıp gelebilirsin istersen.
Geleyim mi?
Yani gel. Ama buraya mavi şey getirmen lazım. Kutuların üstüne nasıl geçeceğiz biz?
Mavi şey dur getireyim ben oraya.
Önce bir kendin gelsene, bir şey yapacağım ben.
Ne yapacağım lan? Lan korkutma lan beni.
Ha, gel. Bassana düğmeye. Ya gitti, ne yaptı be? Bas düğmeye, ben şimdi o mavi balonu buraya. Mavi balon. Ne olsun kendine sandım. Mavi balon ne?
Hı.
Ee, bu kadar mı?
<laughs> Hı.
Yani şuraya nasıl fışkırtacağım? Bu böyle çapraz nereye atıyor acaba?
Dur bakayım.
Aa, yine bir şey anlamadım. Şu yukarıdaki şeyi kapatsana. Lazerini. Senin mi yoksa o? Benim mi?
Yo senin
Ben şimdi dışarı çıkacağım.
çık.
Yapamam ki öyle de bir şey. Ben yani buradan e, hızlı bir şekilde şuna çarpsam beni yukarı fırlatır diye düşünüyorum.
Dene bakalım.
Hızlı bir şekilde nasıl? Sen şey yap işte. Aa bak. Dur bakayım. Aç şeyi aç, bozma. Kaysana tarçınıma beni. Gördün mü? Asıl şimdi oraya mavi baloncuk fışkırtmak lazım. Aç butonu, geliyorum.
Açık.
Normalde burası izin vermezdi oraya portal açmamıza ama. Yine izin vermiyor. Şerefsiz. Neyse. İşte de küfüre gerek yok ben oraya.
Şiddete karşıyız. Oğlum neredesin? Nereye kayboldun?
Ben ne yapacaktım lan, kafa durdu benim.
Hmm.
Aç bir daha.
Senin ama oraya hızlı bir şekilde... Yok.
Yok gerek yok. Şu an ee, bak.
Hı.
Fışkırtman gereken mavi baloncuk. Baloncuk. Mavi su artık her neyse.
Hı. Fışkırtıyor.
Koş koş al gel. Hadi. Git al gel. Ne yapıyorsun oğlum?
Lan bas. Hı. Basıyorum. Bastım.
Bu işler Necat işler. Aa, astroloji ya.
Bu neyi açtı ki abi?
Kutu geliyor bak bak. Düğmeye basar basmaz geri dön, kendi butonuna bas, tamam mı?
Geldi.
Bas düğmeye git hemen.
Nasıl ne anlayamadım lan.
Düğmeye basacaksın. Tamam mı?
He.
Kutu senin yanında mı şu an?
Evet.
Nasıl geldin lan oraya?
Onu bilsem <laughs> kız ayağıma kadar geldi.
Tamam kutuyu al o zaman, git butona bas, ben geliyorum.
Suyu aldım.
Tamam bas. Ben... Tamam bas bas.
Gel abi.
Dur bakalım.
Hadi bakalım deme takalım. <laughs>
Aa, o kutuyu almak lazım. Şimdi o kutuyu gelip alacağım senden.
Tamam gel.
Ben, mantıklı olan o. Ver lan kutuyu.
Şimdi senin o en üst tarafa çıkman lazım aynen.
Aa bak buradan hızımı ala tek başıma gelebilirim artık. Nedir olay biliyor musun? Canım.
Senin üst tarafa çıkman lazım ya.
İşte ben hızımı alacağım şimdi oradan. Böyle aşklardan engeller küçük küçük var. Hızımı alabilecek miyim bakalım. Şimdi ona bakacağız. Üst tarafa çıkacağım ya.
Hı, evet.
Ee, şimdi hız...
Alabilirsin gibi geliyor ama.
Önümde değilsin değil mi şu an?
Yok.
Hızlı geleceğim.
Gel bakalım.
<laughs> Geri attı.
<laughs>
Üstüne fışkırtmış mıydık biz onun? Dur bakayım.
Gazi. Bak. Oraya nasıl çıkacağım biliyor musun? Bu kapının olduğu yer var ya şurası. Oranın sonuna şey koymamız lazım bizim. Mavi jel koymamız lazım ki zıplayabilirsin.
Aa ben buldum. Ben buldum ya. Tamam tamam. Aç aç düğmeye bas.
Korktum lan şimdi. Nasıl yapacağız?
<laughs>
Şimdi o onun orada kalması lazım ama.
Ee,
Dur dur ben şimdi oraya bir şekilde portal deliği açacağım.
tamam. Fırtlat abi.
Düştüm.
Nereden?
O oradayken benim şuraya geri gitmem lazım. Geri gitmem için de senin oraya portal deliği açman lazım. Bir buraya, bir bu duvara, bir de şu duvara.
Hangisini? Buna mı?
Şu hızımı aldığımız yer vardı ya.
Şu üst.
Oraya bir tane aç.
Tamam.
Şimdi geri gel. Buraya mavi açıldı. Ulan buraya da mavi zıplama şeyi döktük. Umarım bizi zıplatmaz. Bizi zıplatmasın.
Hop.
<laughs> O kutuyu bana, <laughs> o kutuyu da aynı şekilde buraya getirmen lazım.
Çıktın mı ne? Küp nerede? Nasıl getireceğim?
Getir.
Geliyorum.
Aa harbiden ha, portal açık bak. Kutuyla birlikte zıpla işte. Dümdüz gel kutuyla.
E ben bunu alırsam senin o kapak kapanacak yalnız.
O zaman ben gelip orada duracağım. Sen gelip zıplayacaksın. Ama bu sefer bu portal deliği gider. Dur geleyim. Ha. Dur bas düğmeye. Kapanmadan.
Kapandı ki.
Ne açıktı orada?
Mavi açıktı. Ama hangi mavi? <laughs>
Ha. Sen gelme.
Heh, yapıyorum.
Her şey güzel de. Biz lazeri nereye tutacaktık? Şu aşağıya portal deliği açmak lazım Mustafa.
Tamam dur.
Bir yukarı,
Sak dur dur sakın.
bir de aşağıya. Karşıma açarsan daha iyi olur.
Ben heh, gel.
Nasıl geleyim oğlum? Şu an portal deliği açık değil herhalde benim, değil mi?
Yok senin önemli bir şeyin açık değil ya.
Kapı hala açıksa sıkıntı yok.
Gel. Böyle aşkı montaj derler.
Önce ben lan.
Hayır.
Nasıl çıkacağız yukarı oğlum biz? Aa.
Buraya da mı mavi jel fırlatacağız lan?
Ah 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 ah. <laughs> Oğlum ben sevgilimi bu kadar beklemedim lan.
These machines look even worse than the
Çekil oğlum.
<laughs>
others. If I don't see you on the other Thanks for nothing.
Evet arkadaşlar, dokuzuncu bölüm, sekizinci bölümünde sonuna geldik. Bizi izlemeye devam ediyorsunuz.
Yok.
Niye? <laughs> Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. dokuzuncu bölümle devam edeceğiz. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin.